Hikmet Tacı, Tacül Arus, İbn Ataullah el-İskenderi, Kuddise Sirruh. Kalbin yıkanıp temizlenmesi. Gerçek manada musibete uğramış kişi, günah ve şehvetlerin kendisini yıprattığı kimsedir. Günah ve şehvetler o kimseyi adeta çürümüş su tulumuna çevirmiştir. Bu öyle bir musibettir ki o kimsenin yemesini, içmesini ve bütün arzusunu sadece tuvalete gitmek ve hanımının gönlünü razı etmekten ibaret kılmıştır. Keşke hiç değilse bunları helal yoldan sağlamış ve yerine getirmiş olsaydı. Makamların ilki tövbedir. Tövbe olmadan diğer ameller kabul edilmez. Günah işleyen bir kulun durumu ateşe konulmuş yeni bir çömleğe benzer. Çömleğin altında bir müddet ateş yakıldığı zaman çömlek kararır. Şayet işin bittikten sonra vakit kaybetmeden çömleği ateşten alıp yıkarsan, bu karalıktan bir iz kalmaz. Fakat onu ateşin üzerinden almayıp içinde defalarca yemek pişirirsen, o karalık çömlekte yer tutar, ne kadar yıkarsan yıka hiçbir faydası olmaz. Aynı şekilde günahın hemen ardından yapılan tövbe de kalbin karalığını yıkayıp temizler. Böylece ameller de temizlenir ve onlardan kabul kokusu yayılır. Öyleyse her zaman Cenab-ı Hak'tan tövbeni kabul etmesini dile. Eğer Allah tövbeni kabul ederse huzurlu olursun. Çünkü bu Allah'ın bir hediyesidir ve dilediği kullarına bunu ihsan eder. Çok defa görüldüğü olmuştur. Topukları yarılmış bir köle tövbeye muvaffak olur ama efendisi olamaz. Kadın muvaffak olur ama kocası olamaz. Genç bir kimse muvaffak olur ama yaşlı muvaffak olamaz.